Evet arkadaşlar, Texas Houston'dan selamlar. Bugün Galveston'a gidiyoruz. Bir video çekelim dedik yine size. Galveston burada bir ada. Bu Mississippi River'ın oradan gelen çamurlarla oluşmuş. Onun da şeyini gösteririm. Böyle bir ada Houston'ın önünde ince bir çizgi halinde. Oraya gideceğiz.
Doğal güzellik.
Doğal güzellik. <laughs> Maalesef bu çamurlar tabi suyun rengini de gri, böyle çirkin bir renk yapıyor. Ara sıra yağmurlar çoğalınca güzel oluyor da ama genelde çirkin yani. Evet Nigar Hanım, merhaba demek ister misiniz takipçilerimize?
<laughs>
<laughs> Olmayan takipçilerimize. <laughs>
Gelecek takipçilerim.
Elif Ada merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs> Evet, şu anda tropik bir sezondayız. O yüzden böyle yaz yağmuru diyebileceğim şeyler yağıyor. Bazen çok uzun yağıyor ama Galveston'da sıkıntı yok. Oraya gittiğimiz zaman tekrar çekeriz. Evet, yolda bir kafede durduk. Ben böyle yumurtalı sosisli bir sandviç yiyorum. Elif Hanım waffle yiyor.
Elif Hanım.
<laughs> Esat. Klasik bir kahvaltı tabağı. Aşkım da Türk iş kahvaltı yiyor. Kendisine Nigar Hanım dememden rahatsız. Evet, 10 dakika sonra oluşan havayı görüyorsunuz. Günlük güneşlik oldu. Bu arada öndeki Mercedes'i geçirmeyelim. Niye gitmiyorsun? Almışsın öyle bir araba. Enteresan. Anlayamıyorum.
Adam normal hızında gidiyor.
Diyorsun.
Değil mi? Hem de sağ şeritte.
Hayır. 55 ile gidiyor.
Hayır, 65.
65'lik hızında.
Sen şu an 75'sin.
Hadi bakalım.
Denize bak.
Evet, Galveston Island'a giriş yapıyoruz şu anda. Şu mavi kubbeli yerde Moody's Garden diye bir şey var. İşte penguenler vesaire. Amazon, bu Florya'daki, İstanbul'daki akvaryuma benzeyen bir mekan. Penguenler vesaire. Buraya da yağmur yağmış. İnşallah biraz hava serinlemiştir. Teksas nemiyle ünlü bir yer, o yüzden dışarıda yürümekte zorlanıyorum ben özellikle biraz kilolu olduğum için ama 30 derece mi?
30 derece. 90 Fahrenheit.
Şey ne? Nem oranı ne? Evet, değişik kuşlar görebiliriz burada.
%74.
%74 nem. Evet.
Kol sıcak.
Evlere bak Galveston'un yanında.
Evet.
Onlar yürüyebilir Galveston'a, değil mi?
Evet, zaten onlar Galveston'da Elif Ada.
Hayır, Galveston Beach.
Hava esiyormuş.
Ha, evet.
Airbnb'ler de bayağı, Airbnb olarak alanlar da bayağı bir şey yapmışlar. Satışa koymuşlar.
Neredeyiz? Buradayız.
Airbnb'de de işler iyi değil herhalde. Bak şu tarafta değişik bir ev var.
Eller 300'den başlıyor. 400, 500 tabii kademe kademe gidiyor. 500, 600, 700.
Evet, tamiratta şu anda.
Siyahlık. Bunlar aslında içeride.
Neyler?
Öyle.
Yok ya, hemen şurası sahil.
Tam burası sahil de bunlar en azından yan yana biraz daha korunaklı.
Sağ taraf.
Sahildekiler çok tehlikeli.
Evet. Sahile zaten 2 metre boyunda mı ne bir şey inşa etmişler. Duvar. Hadi buradan girelim artık. Yoksa neyse şöyle gidelim ya. Evet, şu ileride Galveston Pier var.
<laughs> Gördün mü?
Ne?
Arabadan öpücük attılar. <laughs>
Ha, görmedim. <laughs> Galveston Pier var. Galveston Pier'de işte öyle bir Luna Park gibi bir yer var. Yeme içme alanları var. Şöyle uzun olduğu gibi bir iskele.
Kim çıkarttı?
Ne anneciğim?
Kim?
Diğer arabadan birisi.
Orada mı?
Evet.
Anne orada mı?
Evet, burası Galveston'ın Pier'i. Dediğim gibi restoranlar ve Luna Park şeklinde bir yer var, eğlence merkezi.
Kenara gel.
Hava sıcak ama çok fena değil, öldürücü. Böyle yürüyoruz.
Her şey gibi. Deniz.
Denizde ve kokuyor.
Yosun koktu, evet.
Bana denizde ve o.
Evet, girişler 12 dolar. Yani şuradan ileriye geçmek için 12 dolar vermeniz gerekiyor. Eğer çocuklar bütün her şeyi binmek istiyorsa 30 dolar. Bazı ride'lar 7-8 dolar ayrıca binmek isterseniz. Ama all day pass 30 dolar. Biz iki çocuk, iki yetişkin 90 dolar verdik. Evet. Buralarda da müzik çalıyor. Bilmiyoruz tabii. İlk defa geçen YouTube'a video yükledim. Apıtı var ya, o çalıyordu. Dedi bu videoda iki tane müzik var. Bunları kaldırman lazım. Yani enteresan. Dışarıda müzik çalıyor. Ben şimdi ne yapayım? Onu mu engelleyeceğim? Öyle değişik şeyler var. Öğreneceğiz bu YouTube dünyasında. Geç kaldık ama. Madonna abla da inşallah şey koymaz bize. Telif atmaz. Direkt telif geliyor gerçi yükleyince otomatikman. Değişik ride'lar var burada. Çarpışan araba. İlk buna mı binmeye karar verdiler?
Biz buna binemiyor muyuz hiçbir şeye?
Yok.
Hiçbir şeye.
Hiçbir şeye.
Su varmış burada.
Güzel.
Aa, bayağı ıslanıyorlar.
İyi. İyi. Çok sıcak. Burada iyi ferahlarsın valla. Burası da Pier'in sonu. Yine yeme içme alanları, dönme dolap mı diyorlar dışına. O var, bir de böyle bir salıncak var.
Evet, Bubba Gump Shrimp Company. Buraya geldik. Şimdi yemekleri söyleyeceğiz. Şunu göstersene aşkım. Burada plakalar var. Run Forrest Run olursa isteğimiz var, buyurun gelin demekmiş garsona. Stop derse biz stop, rahatsız etmeyin manasında. Evet, böyle bir shrimp söyledik. Bir de kalamar.
Şunu yer değiştirsene Elif, hadi bunu ye.
Kalamar mı?
Onu Esat da yer. Sıcak mı?
Sıcak ama alabilirsin. Evet, yemekler geldi. Karides ve yengeç. Crab and lobster, lobster değil, shrimp miydi? Crab and shrimp rollları var. Esat da aynısından söyledi. Kızım mac and cheese. <laughs> Ben de böyle bir hamburger söyledim. Afiyet olsun. Evet, sahil yolu boyunca geldik böyle bir 10 dakika 15 dakikada hep aynı görüntü. Bu tarafta binalar sağ tarafımızda. Sol tarafta aynı okyanus. Aynı plaj. Bir de geçenlerde bir fırtına oldu bu açıklarda. O bütün plajlar, Meksika'nın ünlü plajları da dahil olmak üzere hepsinde böyle bir yosun mu dersiniz, bir şey, bir pislik oldu yani sahillerde. O yüzden bu temiz hali, hatta şu kenarlarda görünüyor mu bilmiyorum. Bayağı bir şey vardı. Temizlenmiş hali. Evet, şu anda geri dönmeye karar verdik. Çok sıcak. Herhangi başka bir şey yapamayacağız.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de teşekkür eder misiniz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok terledim. Çok sıcak.
Esat, teşekkür ediyor musun izleyenlere?
Bu işten karlı çıkan Esat oldu.
Elif Ada?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kim? Kimler izledi?
Tak.
Like'larınızı bekliyoruz.
<laughs> 20 years. <laughs> Aynen. Aynen. Arttıracağız yavaş yavaş. Yapa yapa. Yapa yapa azimle arttıracağız takip sayımızı. Takipçi sayımızı.
50. view'imize sürprizimiz var. <laughs>
<laughs> 50. viewer'ı göremeyiz de. 50. takipçi olabilir. Görüşmek üzere. Esen kalın.